Evet sevgili dostlar, şu anda Kula Köyü'ndeyiz. 1 kilometre uzağında Yukarı Kula Köyü. Az sonra köye gideceğiz. Oradaki izlenimlerimizle birlikte sizlere aktaracağız. Ve diğer tarafta Aşağı Kula Köyü var. Orayı da bir gösterelim yakından. Az sonra şimdi köye gideceğiz. Orada da izlenimlerimizi sizlere sunacağız. İki Kula köyün arasında işte buradan yol aşağı doğru gidiyor. Aşağı Kula konutları. Burada da Yukarı Kula Köyü. Şimdi köye doğru ineceğiz. Orada izlenimlerimiz olacak sevgili dostlar. Hep beraber hadi köye gidiyoruz. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğünü.
Evet sevgili dostlar, şu anda Kula köyünde, Yukarı Kula Köyü diyorlar değil mi? Evet. Oradayız. Değerli dostlarımızla da buluştuk. Bizi de mutlu etti. Gerçekten güzel bir köy. Ben de ilk kez geliyorum. Abisi bir tanıyalım. Köyümüz güzel. Gerçekten Yukarı Kula Köyü olarak ilk kez geliyoruz.
Ben Nurettin Orhan. Evet, ben Nurettin Orhan. Hoş geldiniz. Köyümüz tabii ki ikiye bölündü.
Evet.
89 yılında bu afet konutlarından dolayı afet konutları yapıldı.
Evet.
Köyün bir kısmı konutlara yerleşti.
Bir de aşağıda değil mi?
Evet.
Aşağıda da var, evet.
Şimdi Kula 1, Kula 2 var.
Evet. Burası Kula 1 değil mi?
Eski yerleşim, Kula 1.
Evet.
Eski yerleşim yerinde oturuyoruz. Köy hakkında da ne diyebilirim yani?
Evet. Yani güzel bir köy. Gerçi ben de gördüm. Hani şöyle uzaktan <laughs> baktığın zaman acaba ya bu...
Çok, çok fazla söylenecek bir şey de yok. Zaten görüntüde gösteriliyor.
Ha, yok yok. Yok, güzel güzel, evet. Peki hasat zamanı nasıl gidiyor? Yani bu sizleri memnun ediyor mu?
Vallahi ekinler pek bizim köyde olmuyor genelde ama kayısı mayısı konusunda iyidir.
Evet. Kayısı var, evet.
Meyve konusunda iyidir.
Sizi memnun ediyor değil mi?
Evet yani kayısı, sebze konusu iyidir yani.
Evet.
Ama genelde tabii ki diğer ekinlerde mesela pek fazla bir randıman alamıyoruz.
Evet, sıkıntı yaşıyorsunuz, evet.
Yani yok yani yok denecek kadar az.
Evet. Güzel gerçekten. Siz neler söylemek istersiniz köyümüz hakkında?
Abi vallahi ben ne diyeyim?
Köyümüz güzel yani, ben beğendim yani. Ne yalan söyleyeyim.
Gereken her şeyi zaten Nurettin abi söyledi.
Evet, evet.
<laughs> Aynen.
Siz de kısa da olsa.
Yani köyümüz güzel, şirin bir yer.
Evet.
Ama bazı sıkıntılarımız oluyor yani mesela bazen tabii bu sene biraz kurak geçti.
Evet. Kurak işte, evet. Her yerde var o kuraklık.
Aynen. Aynen. Su sıkıntısı genelde çok yaşıyoruz.
Evet, siz de etkilendiniz tabii ki.
Aynen. Bir de sulama suyu olarak mesela iki köy olarak kullanıyoruz.
Evet.
İnce suyla beraber kullandığımız için bu sene bayağı bir sıkıntı yaşadık aynen.
Evet. Bayağı sıkıntı. Abi inşallah bu su sıkıntısı tüm her yerde var. Şu anda İstanbul olsun inşallah giderilir.
Aynen. Türkiye genelinde var yani.
Yani burada da büyüklerimize sesleniyoruz.
Aynen doğru.
En kısa zamanda bu su sıkıntısını çözmeleri lazım.
İnşallah.
Çiftçilerimizin daha iyi hasat elde etmeleri için çözmeleri lazım. Evet, son olarak neler söylemek istersiniz buradaki il dışında, yurt dışında bizi izleyecek olanlar için dostlarımıza?
Öncelikle yurt dışında bizi izleyecek olanlara selam olsun. Dediğim gibi başka da diyecek bir şey yok aynen.
<laughs> Nurettin abi, siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi herkese saygılar, selamlar.
Evet.
Ne diyebilirim ki?
Burada bir de el sallayalım dostlarımıza. Bizi izleyecekler olanlar selamlar olsun. Evet sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, Kula köyünde şirin bir köyümüz. Ben de ilk kez geliyorum. Az sonra yukarı doğru çıkacağız. Çekimlerimizle birlikte sizlerle beraber olacağız.
Göçedin kabelede tenabune ve tenabune Kaçedine gısar bune nakatine nakatine Kaçedine sakatire çavete yoraşı belek Tücar tücar Edelajî nahabine Gece dini kızı günde ve per bedebun. Xorte günde mehalandı. Vil halandı. Gece dini peze günde ve mergez oza meçerandı. Vil çerandı. Gece dini sakatır çavete ve raşu belekeze keleş heldim. Çiyabani digerandı, ve digerandı. Gece dine raşıkı beju balata kevi güzeli. Tebe deve derindike, vi tebe deve.